Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün size bir şey anlatacağım. Arkadaşlar, ilk olarak hiçbir arkadaşınıza kanmayın. Onu diyeyim ben size. Çünkü neden mi? Benim burada bir sürü arkadaşım vardı. Tamam. Mesela yani aktif olan diyorum. Yani arkadaşlarım da vardı içinden konuştuğum ama mesela şu konuştuğum, şu konuştuğum, şu konuştuğum, şu konuştuğum. Şimdi izleyin. Evet, bu kabul eder. Bu iyi bilir. Tamam. Emre testten geçti. Ama dediğim gibi arkadaşlar, Aslı da kabul etmez. İsterseniz deneyelim. Çünkü zaten onun bir sürü benden yakın arkadaşları var. Yani. Hatta benim Ghost Serseri diye arkadaşım da vardı. O tabii ki de yirmi yedi bin yirmi sekiz bin kupaydı. Tabii ona atıp durdum böyle. Ben bir şey diyeceğim falan yazdım işte kulübe. Ondan sonra katılmadı gitti. Sildi arkadaşlar. İşte arkadaşlar, dediğim gibi komik bir video oldu. Biraz da üzünlü oldu. Benimle oynayacak varsa gelsin. Hemen yazıyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yazdım. Dediğim gibi yani iki bin kupa üstü arkadaşlar gelebilir ya da iki bin kupa. Evet. Açıyorum arkadaşlar. Kulübü açtım. Şöyle görün. Kulübüme gelin. Oynayalım beraber. Arkadaş ekleyeyim size. Dediğim gibi. İzleyelim. Kendilerini e-sporcu zannediyorlar. Kendilerini e-sporcu zannediyorlar. Bak izle. Kendilerini e-sporcu zannediyorlar. Tek yaptıkları şey böyle e-sporcu taklidi yapmak. Bak. Bak görüyor musun?
Bak. Böyle. Bir bok yaptıkları da yok zaten. İyi oynayamıyorlar. Zaten asıl desem ayıp şimdi arkadaşlar, yani söylemek istemiyorum ben. Evet arkadaşlar, biz oyunumuza girelim artık. Her zamanki gibi tek oldum zaten. Arkadaşlar hayal zaten bildiğiniz gibi B S'deki hayal Dynamike Pro'su olmak. Bir de arkadaşlar bir şey demeyi unuttum. Ben bir kostüm almak için yarım saat bir saat uğraşıyorsam bazı kişiler o kostümü almak için bir saniyede alabiliyorlar yani. Neden mi? Elmasları var, şeyleri var, oyuna para yatırıyor. Ee, bunlar böyle durdukları yerden mi kazanıyor diyorsunuz? Arkadaşlar hayır, kazanmıyor durdukları yerden. Ama benim attığım videolar niye izlenmiyor? Benim ne eksiğim var? Onu söyleyin. Bak vallahi sinirleniyorum. Zaten siz beni biliyorsunuz. Bir yandan scammer daha scammer. Artık küfür edeceğim ya. Dolandırıcı da dolandırıcı. O video ney ney ney? Ben size an anlatamadım mı? Açıklamayı okuyun öyle gelin yazmadım mı? Hala yazıyorlar. Ben bunların anasına söveceğim. Bıktım artık ya. Bu ne ya? Bir oyunumu güzelce oynatmıyorlar. Takır takır çıkamıyor, huammer çıkamıyor. Zaten anca şey, anca milletin düşmesini isterler. Bak geliyor. Evet yani anca milletin düşmesini isteyen kişiler. Ben onlara buradan cevabımı veriyorum. Böyle yazacaksanız gidin siktir olun gidin lan. Tövbe estağfurullah ya. Bak bunu gidiyor yakın izliyor şey diyor arkamdan konuşacaklar. Ben bunu biliyorum. Biliyorum. Bak bak kabul ederse var ya. Edebilir. Etti. Tamam. Bak. Ne yazmışlar?
Ancak küfür ediyorlar. Ancak küfür ediyorlar. Ben ne yapayım ya? Arkadaşlar, arkadaşlar. Dediğim gibi şimdi bir yakın olur, bir şey olur. Bak küfür edeceğim. Lan arkamdan konuşmayın abi. Adam olun. Beni burada sinirlendirmeyin. Zaten bak millete rezil olup duruyoruz. Yaptığımız başka bir şey yok. Giriyoruz güzel bir maç yapak diye açıyoruz videoyu. Dokuzuncu oluyoruz ya. Gelip bir arkadaşımız yok ki sağlam bizi böyle güzel oynatacak. Git abi git ya. Vallahi bu ne ya? Git ya. Bak bak sizin ben ananızı s**eyim. Bak küfür ediyorum. Neden biliyor musun?
I'll fix this situation.
Bak yazacağın şey Dynamike kasak mı? İşim var. İşi, işi yüzde yüz vardır. İşi yüzde yüz vardır. Bunun işi bitmez zaten. Siktir. Siktir amı. Arkadaşlar. Neyse bak daha çok küfür etmeyeceğim. Benim arkamdan konuşan yakınlarımın da konuşurlarsa dilleri kopsun. Onların ben ta... Bak bir daha benim arkamdan konuşmayın. Sizi öldürürüm bak. Bir anda sinir bastı içimi ya. Bu ne ya? Arkamdan konuşun. Git ya. Görüntü kalitem de kötü değil mi? Şöyle üstten şey yapıyorum ya. Hayranın, uyranın, muyranın güzel değil mi? Bu şurayı sadece şöyle yaptım diye like atmıyorlar. La ben ne diyeyim la? Ne diyeyim arkadaşlar, ne diyeyim? Bak. Ben bu videoyu bir sürü dakika yapardım ama artık yapacak bir şey yok. Arkamdan konuşmayın. Arkamdan konuşursanız dilleriniz, çocuklarınız ölsün. Amin.